Hayal postacısı bir sabah çantasını açtığında minicik bir okul zili buldu. Ama çalmıyordu. Etrafı sessizlikle kaplıydı. Zilin üstünde solmuş bir not vardı. Ben artık kimseyi uyandıramıyorum. Postacı zili kulağına götürdü. Hafif bir tınk sesi duydu. Eskiden çocukları oyun saatine çağırırdım, dedi zil. Şimdi kimse beni duymuyor. Mektup izi onu küçük, terk edilmiş bir okul bahçesine götürdü. Salıncaklar durgundu, tahtalar sessiz, çiçekler solmuştu. Bir çocuk bahçede oturuyordu. Elimden topum gitti. Arkadaşlarım da zil çalmazsa oyun başlamaz dedi üzgünce. Hayal postacısı çantasını açtı. İçinden ilk ses mektupları çıktı. İlkini okudu, bir çocuk hayal etti. Zil çalınca yıldızlar bile koşmaya başlıyordu. O anda zil hafifçe titreşti, minik bir ses duyuldu. Tır! Çocuk ayağa kalktı. Umutla etrafına baktı. Diğer çocuklar da geldi. Her biri bir oyun hayal etti. Ben ip atlamak istiyorum. Ben hayali bir ejderhayı yakalayacağım. Zil yüksek sesle çaldı. Tır ring. Bahçe renklenmeye, salıncaklar dönmeye, kahkahalar yükselmeye başladı. Artık o zil sadece zamanı değil, hayalleri de başlatıyordu. Okul bahçesi bir düş dünyasına dönüştü. Hayal postacısı son mektubu çocukların duvarına astı. Zil çalmıyorsa sen hayal kur. Çünkü en güzel oyun içeriden başlar.